Gel buraya. Gel. Bırak. Kesin sesinizi. Kesin sesinizi dedim size. At silahını yoksa kızı vururum.
Önce kızı bırak!
Olmaz. Önce sen.
Ver bana!
Sakın oyun oynama benimle. Yoksa aldığın nefes kesilir ha. Benden söylemesi.
İndir lan silahı. Pazarlık mı yapıyorsun benimle? Kızı öldürürüm.
Yapmayın! Hayır yapmayın!
At silahını.
Yapmayın!
Tamam, tamam.
Ne olur bırakın!
Tamam indiriyorum.
Hadi şakam yok ha.
Tamam. Kıza dokunma. Sakın kıza dokunma, tamam. Sakin ol.
Yalvarırım bırakın kızımı.
Silahını.
Kızın ölmesini istemiyorsanız geri çekilin. Yoksa acımam vururum kızı.
Laf ağzımdan aldım be birader. Bak. Ayşe! Ayşe! Kızım! Tamam. Tamam. Tamam canım geçti.
Babamı götürdüler. Babamı geri getirin amca. Lütfen.
Tamam. Getireceğiz babanı. Sen hiç merak etme, tamam mı? Hadi bakalım.
Nereye götürdüler lan? Nereye götürdüler ha? Söyle kimsiniz siz, söyle!
Benden hiçbir şey öğrenemezsiniz.
Konuşsana lan, konuşsana, nereye götürdüler, konuş! Sıkarım kafana, konuş!
Yakında öğrenirsiniz.
Sen şu yumruğu bir tat da. Carlos, bu öldü. Atla hemen çabuk, yolda yakalarız hadi!
Tamam abi. Ne istiyorsunuz benden? Ne yaptım size?
Bugün bir uçak kalkıyor. İçinde sizin mühendisler var.
Ne uçağı bilmiyorum ben.
Biliyorsun. Hangi uçak olduğunu bize söyleyeceksin.
Madem uçağı biliyorsunuz kendiniz bulursunuz.
Mühendislerin kimliği gizli tutuluyor. O yüzden beni yorma. Hangi uçak olduğunu söyle.
Delirdiniz mi siz? Ne yapacaksınız?
Orası seni ilgilendirmez.
Olamaz. Uçağı düşüreceksiniz.
Mühendis olduğun belli oluyor. Aynen öyle yapacağız.
Daha önce de yaptınız. Ama bu kez başaramayacaksınız.
Söyle lan, hangi uçak?
Söylemeyeceğim. Öldürürsen öldür.
Lan! Söyle lan, gebertirim seni, çabuk söyle! Söyle! Yoksa öteki bacağına da sıkarım, söyle!
Çekil önümden, çekil önümden hadi!
Salih abi. Tuzla yoldayız abi. Peşlerindeyiz abi. Abi emniyeti de arayın. Harekete geçsinler hemen. İtfaiyeyi de arayın. Gerekirse zabıtayı bile arayın abi, haber verin. Yakalamamız lazım bu adamları abi. Kessinler her yeri. Tamam abi.
Carlos, Carlos görebiliyor musun adamları?
Bak abi şuradalar, şuradalar. Bas abi, bas bas bas.